Ya Mete bak bir sen bir ben şey diyoruz abi hadi başlayalım hadi başlayalım.
E aynen.
Fark ettin mi?
Asla başlamıyoruz ama bu Yiğit için güzel bir şey.
Ya evet. Ya, ya her işi biten şey diyor.
Yiğit otur bak.
Abi başlıyor muyuz?
<laughs> Yiğit için mükemmel bir şey. Oturduğu yerden bizi izliyor.
<laughs>
Herkese selamlar.
Merhabalar, sevgiler, saygılar.
Uyandıysan başlayalım Yaşar.
Yo ben uyandım Mete. <laughs> Allah'a şükür biz beşte uyanıyoruz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Biz buradayız.
Herkese, herkese selamlar diyelim, merhabalar diyelim.
Merhabalar, selamlar, sevgiler.
Umarız iyisinizdir. Tabii böyle de konuşamıyorsun insanlar. Nasılsın, iyi misin falan.
İnteraktif yapamıyorsun. Onunla şey diyorlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim ben de teşekkür ederim. Devam ediyorlar.
Devam ediyorlar. Aslında biz oradaki nasılsın, iyi misin? Biz iyiyiz, siz teşekkürler.
Yok ona girmeyeceksin işte.
Girmeyeceğiz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sevgiler deyip başlamak.
Saygılar, selamlar. Peki Yaşar, bu hafta bak o kadar şey yaptık.
Evet.
Şimdi biz tabii insanlar şey sanıyor, biz oturuyoruz hemen çekime başlıyoruz.
Hayır abi.
Çok goy goy yapıyoruz. Peki sen bu goy goy arasında konumuzu hatırlıyor musun abi?
Hı hı. <laughs> Konumuzu hatırlıyorum. Bir mesela konumuzu şöyle özetleyeceğim. Mesela şöyle söyleyeyim. Salatalık beş yüz. Mesela burası neresi olabilir?
<laughs>
Mesela abla gel, gel abla mesela.
Gel.
Param olsa da ben alsam mesela gibi.
<laughs> Derya kuzusu.
Mesela burası neresi Mete?
Pazar yeri.
Pazar yeri. Aynen bu bir pazar yeri.
İşte ben de şunu diyecektim. Ben diyecektim ki sizi Ümraniye pazarından alıp Kadıköy semt pazarına götüreceğiz diyecektim.
Evet. Evet.
Peki abi senin bir pazardan en çok aldığın şey ne abi?
Ben pazara gitmeyi hiç sevmem Mete.
Gerçekten ben çok severim.
Evet abi.
Abi çünkü pazar, pazar nedir biliyor musun?
Ben pazara gitmeyi sevmem.
Pazar bu ülkenin kılcal damarlarıdır abi.
<laughs> Ben pazar kurulan sokağı da sevmem abi.
<laughs> Ben çok severim ya.
Pazar kurulan sokağı hiç sevmem. O sokakta oturan insanları da sevmem.
Aa, biz oturduk abi, çok oturduk. Hemen önümüzde.
Bak sevmem. Pazar kuruluyor muydu?
Tabii hemen önümüzde kuruluyordu.
Abi o sıkıntı ya.
Ya binadan çıkıyorsun, pazara giriyorsun. Öyle bir yer.
Peki ertesi gün pazar kuruldu. Ertesi gün o sokağın hali.
Tertemiz, mis gibi.
Hangi belediye abi?
Buradan söylemeyeyim şimdi hani seçim öncesi.
Oo, eyvahlar olsun.
Gerçekten ya bu bütün, bütün belediyeler böyle abi.
Siyasete girdik.
Hani akşam mesela gerçekten bayağı yıkıyorlar sokağı abi. Hani foşur foşur.
Hı hı. Tamam abi de ya arabaların çekilmesi, şey olması, kurulması.
O adam da geliyor foşur foşur. Mükemmel. Çünkü adamlar ertesi gün olacağını bildiği için sokak bomboş. İstediğin maçı yap, istediğin oyunu oyna. Öyle büyüdük. Bomboş yani.
Ya yok abi ya, ya bilmiyorum. Hani pazar dediğin zaman kalabalık, üzerine gelen insanlar, bir de çocukken böyle daha çok şey. Ya pazar sevmem ben gerçekten, dolayısıyla zincir marketler ve şey tarafında çok okeyim.
Aynen.
Ya binlerce mağaza olması lazım.
Ya şundan dolayı bir de ilk paramızı da pazardan kazandığımız için. <laughs> Yani şöyle buradan Serkan'a selam olsun.
Hadi. Aa.
O hıyarın yüzünden belki de bizim bugün bir su imparatorluğumuz olacakken ortaklığı bozdu.
Abi inanılmaz. Yani şu suyu.
Evet abi.
Abi inanılmaz.
Ortaklığı bozdu.
Hı hı.
Neden bozduğunu kendi biliyor. Sorun değil.
Peki abi sen o zaman iki ortak su işine girdiniz pazarda.
Girdik. Evet.
Anladım. Yani ilk ortaklık deneyimi diyebilir miyiz buna?
<laughs> Evet abi.
Kesinlikle.
<laughs>
Peki abi şöyle söyleyeyim sana. Sen bir ürün satıyorsun.
Evet.
Ya atıyorum şu adamı satıyorsun.
Hı hı.
Büyük İskender diyelim buna. Bunu Sezar diyelim.
Evet.
Bir şey diyelim.
Sezar da diyebiliriz.
Sezar, Davut diyelim. <laughs> Gerçeğini söyleyelim.
Evet. Ya bayağı bilgi seviyesi bayağı yüksek bu arada.
Neyse bu ürünü satıyorsun abi.
Evet.
Pazar yerinden satmak mı senin için okey? Kendi web sitenden mi okey? Bunun cevabını ver, detaylara gireceğiz.
Tamam, hemen şöyle söyleyeyim. İkisini de kullanmak lazım Mete.
İşte bu müthiş bir cevap. <laughs> İşte beklediğim cevap gerçekten buydu.
<laughs> Ya bu İkisini de gerçekten kullanmak lazım.
<laughs> Doğru abi.
Bunu şey olsun diye söylemiyorum. Pazarların artısı eksisi var. Birazdan masaya yatıracağız. Kendi sistemin artısı eksisi var. Bunu da masaya yatıracağız. Ama bence kombine deriz biz. Yani beraber kullanılması benim için şey, ağırlıkları değiştirilebilir.
Evet. Evet.
Özel günlerde biraz belki pazar yerlerine biraz daha şey verilebilir.
Kesinlikle abi.
Onların etkisi daha yüksek. Normal günlerde de tabii ki de kendi e-ticaret sitemizde yaftalamayacağız.
Aynen.
Yani bu aslında şey gibi, bir çanta gibi düşünelim biz bunu.
Evet.
Yani iki kolumuza da takalım çantamızı. Tek kola pazar yerini takıp çantamız orada sallanmasın.
He.
Hani yani dersten kaçan liseli bir çocuk çantası gibi durmasın, sarkmasın.
Gibi. İkisini de takalım.
İkisi de takılı olsun.
Böyle düzgün, nizami.
Aynen öyle. Hani bu şekilde olsa daha iyi olur.
Daha sağlam. Aynen.
Aynen öyle abi.
Ya çünkü ikisinin aslında şeyleri değişebiliyor. Getirisi götürüsü. Yani pazarın içine girdiğin zaman aslında aldığı komisyondan tut oradaki karlılığı, oradaki verdiğin reklam maliyetine, işte oradaki ne bileyim gelen yoğunluğa göre senin karlılık mutlu ediyor mu etmiyor mu ya da rakiplerin sana bakarak ne gibi fiyat belirliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunların hepsi aslında hem olumlu bir şey hem dert.
Evet.
Atıyorum bir ürün sen teksindir o üründe. Gerçekten istediğin gibi at koşturursun. Hem kendi sitenden hem pazar yerinden, hatta bir tanesi de değil birçok pazar yerinden güzel olur.
Hı hı.
Ve kendi web sitenin de tabii uzun vadede getirisi de var götürüsü de var. Hani getirileri tabii ki de hani kendin komisyonsuz kazanıyorsun ediyorsun ama yani götürülerini sonuçta biz markaları yönetiyoruz. Sence hani nasıl bir maliyet abi mesela kendi web sitende?
Kendi web siten olduğu zaman şimdi birincisi her konuda sen ilgileniyorsun. Bunun pazarlaması, web site altyapısı ya da işte mobil uygulama varsa bunların altyapısı, buradaki siparişler vesaire, yani tamamen iş senin tarafında.
Evet. Aynen abi.
Pazar yerleri olduğu noktada bunların hepsi outsource gibi düşünebiliriz.
Evet.
Yani senin pazarlamanı, senin ürününün pazarlamasını, reklamını vesaire yapıyorlar. Altyapı tarafında bir sıkıntı yok. İşte site, site patlamıyor, etmiyor, o olmuyor, bu olmuyor. Ama bunun karşılığında da bizden bir ücret alıyor ve kendi datasını aslında kullandığı için tabii o biraz negatif tarafta kalıyor.
Hı hı.
Şimdi internet sitemize gelen kullanıcıların datasını biz kullanabiliyoruz yeniden pazarlamada vesaire ama yani bunu pazar yerlerinde çok fazla yapmamız mümkün değil. Sadece bizimle bir kitle paylaşıyorlar ama onda gene kendilerine trafik gönderiliyor o tarafta.
İyi yarıyor aslında. Evet.
Hani bence burada komisyon oranları ve satış adedi, satış sayısı, kar marjları, bunların hesabı iyi yapılıp pazar yerlerinde bence olunmalı. Ya da belli ürünler pazar yerleri, belli ürünler kendi web site gibi.
Doğru abi. Bir düşünür var abi, belki sen tanırsın.
<laughs>
Rodrigo Paçal yani ben <laughs> onun çok güzel bir sözü var. Ben paçal bakarım.
Paçal bakmak.
<laughs>
Ya paçal da son dönemde lügatımıza girmiş bir kelime.
Lügatımıza girdi. Yani dip toplamda bakmak gibi bir şey çevirebiliriz aslında Türkçe'ye.
Evet. Evet, buradan da Alper abiye selamlar. O bizi soktu aslında bu paçal kelimesi.
Evet, soktu aynen. Evet aslında birçok farklı iş kolundaysan ya o iş kolunun toplamı bazısı zarar edebilir, bazısı şey yapabilir.
Tabii yapabilir.
Yani bunu holdinglerde görüyoruz.
Evet.
Niye bu işe girdi ki diyorsun ama adam paçal bakıyordu.
Paçal.
<laughs> Ve o işi yapıyordur bir şekilde ya da o iş başka işleri kapısını açıyordur.
<laughs>
Ya bu holdinglerde ya da büyük şirketlerde bu şekilde.
Tabii.
Şu da var abi, bazı markalarımız biliyorsun ürünleri de pazar yerine ya da kendi sitesine göre ayırıyor. Mesela bazı ürünleri pazar yerine vermiyor. Ben onu sitemden satacağım diyor.
Evet.
Ama bazı işte karlı ürünler çok stoklu, adedin yüksek olduğu yerlere diyor ki bunu siteye koymayın, pazar yerinden satın diyor mesela. Bu da mümkün aslında değil mi abi?
Evet, ya kesinlikle. Ya mesela orada ben şeyi mesela öneriyorum Mete. Özellikle özel günlerde, bunlar sevgililer günü, anneler günü, işte on bir on bir, işte yok Kasım, Black Friday vesaire.
Hı hı. Evet.
Bunlarda pazar yerlerinde inanılmaz cirolar yapılıyor.
Evet.
Yani binlerce, ya günde binlerce ürün kargolayan markamız da var. Sonuçta kendi web sitesinin reklamlarını ve bütün aslında datasını vesaire biz yönetiyoruz. Hani burada şunu görüyoruz. Pazar yerlerinin ciddi bir etkisi var. Ama biz o işletme sahibiyle konuştuğumuz zaman tamam doğru burada bir ciro yapılıyor vesaire operasyon ama buradaki kar marjı özellikle pazar yerlerinin kendi aldığı komisyonla bayağı bir düşüyor.
Hı hı. Düşüyor, evet.
Ve bunu bir aslında reklam şey gibi, yani orada mağazanın ismi var. Sonuçta bunun kendi web sitesi de var bu tarafta.
Aynen. Tabii oraya da gidebilir.
Yani kendi web sitesini öldürmeyeceksin. Mesela şu çok yanlış benim gördüğüm.
Evet.
Pazar yerleri daha uygun fiyat. Yani global bir markasın. Senin kendi siten de var. Bir giyim markası olduğumuzu düşünelim. Ve burada da mesela pazar yerlerinde daha uygun fiyatta satıldığı zaman hem kullanıcı kupon vesaire de kullandığı için kendi siteni tamamen öldürmüş oluyorsun. Yani bir sivit örnek veriyorum beş yüz liraysa pazar yerinde üç yüz liraya aslında bunu satmış oluyorsun.
Evet. Hı hı. Evet.
E ne oluyor? Senin siten ne oldu abi? Allah rahmet eylesin.
De- a- Gerçi adamın kendi web sitesi için zor abi hakikaten dediğin gibi.
Evet.
Ya burada şunu da yapmak lazım. Dediğimiz gibi hani farklı ürün yapılabilir, farklı bir şey yapılabilir ama şunu da düşünmek lazım.
Hı hı.
Yine senin dediğin gibi adam senin yerine reklam yapıyor.
Evet.
Senin yerine işte brandingine çalışıyor. Belki seni bazı reklamlarda ön plana çıkarabiliyor anlaşmana göre.
Ön plana çıkartıyor, slider'a ekliyor, ana sayfada mesela promote edebiliyor.
Slider'ı ekliyor. Aynen. Ya bunu şey olarak kullananlar da var abi gerçekten. Hani bunu branding açısından kullanıp hakikaten kendi web sitesine aktaran da var ya da ikiye yayılan var.
Var. Ya burada mesela şeyi görmüştüm Mete, kargo işte Meteyol diye bir pazar yeri olsun.
Hı hı.
Meteyol pazar yerinden aslında çıkan kargolarda kendi kutuları var aslında.
<laughs>
Normalde aslında e, Meteyol kutusu olması lazım.
Ha, evet. Aa doğru.
Ama kendi kutularını koyup aslında oradan kendi web sitesi adresleri vesaire var kutuda. Yani böyle bir branding. Çünkü orada ben bin tane ürün satıyorum diyor günde mesela.
Evet. Ya yasak diye biliyorum ama kart bile atıyorlar böyle. Ya da kendi sitesi için indirim kodu veriyor falan.
Evet abi. Ya jelibon atıyorlar mesela. Benim hoşuma gidiyor. Yani bu benim için bir şey yani.
<laughs> Ya şeyi düşünüyorum hani onlar mesela jelibon atıyor ya. Jelibon gönderirken ne atıyor ki?
<laughs>
Bir de bazı şey var abi. Onun hakkında ne düşünüyorsun? Mesela bana çok mantıklı geliyor.
Hı hı.
Çok önemli bir tekstil devi mesela.
Evet.
Bu pazar yerinde yok. Sadece kendi sitesinde satıyor.
Evet. Doğru.
Ya bence eğer o büyüklükteysen bence güzel bir strateji abi.
Şimdi pazar yeri nasıl bir şey biliyor musun Mete? Pazar yeri şu abi. Sen hiç nargile içtin mi abi?
Nargile içtim.
Ben içmedim mesela. Nargile.
Gerçekten mi?
Evet abi içmedim. Ama nargile içen insanlarda şu olur. Bir yere bakarlar ama burada da mutlaka bu Sipsi olur. Hani buradan da böyle çekerler ama odakları böyledir.
Sipsi olur.
Hani çekip bırakırlar ara ara.
Aynen.
Bu ne biliyor musun abi? Bu pazar yeri. Bu nargile pazar yeri abi. Yani bu pazar yeri, bunu sen içine çekiyorsun, mutlu oluyorsun, dışarı dumanını vesaire veriyorsun.
Hı hı.
Ama sen aslında kendi sitene bakıyorsun orada.
Ya pazar için keyif verici bir madde diyebilir miyiz?
Evet.
Ya keyfi güzel ama zararı da var.
Ya şöyle kısa vadede evet beni mutlu etti. Geldim işte içiyorum işte vesaire falan okey ama pazar yeri sürdürülebilir değil. Sen yirmi dört saat şey yapamazsın abi.
Anladım abi, doğru. Ama işte kendi sitende de gerçekten bak yıllık maliyeti var, web site bakımı var.
Hı hı.
Sen bunun S E O çalışmasını yapacaksın, reklam çalışması.
Tamam abi. Ama senin senin.
Ya senin hani yatırım da senin.
Ya kirada oturmak mı ev sahibi olmak mı? Ne, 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 ne.
Kirada oturmak.
Kirada oturmak.
<laughs> Evet abi.
Bu arada bence de kirada <laughs> oturmak.
<laughs> Ya da kirada oturup aslında ev sahibi olacaksın.
Evet, o zaman pazar yerleri diyoruz.
Sen kiraya çıkacaksın. Ev sahibi olduğun yeri kiraya verip oradan aldığın kirayla sen kendi kiranı vereceksin.
Tamam ama şimdi öbüründe kira, yani ev sahibi senin kiranı ne yaparsa sen de öyle.
Tamam, sen de o tarafa yansıtacaksın.
Şimdi tabii ki de yüzde yirmi beş şeyi vardı da hani o bitecek.
Aynen.
Sonuçta böyle bir durum var. Pazar yerlerinde de aynı şey.
E, Doğru aslında, evet.
Ben kardeşim ben otuz bir Mart itibariyle ben komisyonumu yüzde yirmiden yüzde otuz dokuz buçuğa çıkartıyorum. Örnek veriyorum.
Hı hı. Doğru diyorsun aslında. Hani ikisi aynı kapıya çıkıyor gibi.
Tabii o yüzden ya abi şöyle düşün bak, bir örnek vereceğim. Özellikle yeni nesil kuru yemişçilerde ve böyle nasıl diyeyim kuru yemiş, pekmez, hani bu tarz böyle hani adamlar e-ticaret tarafında varlar ve kendi ismiyle hani bu şekilde çıkıyorlar.
Aynen. Hı hı.
İşte aynı zamanda pazar yerlerinde de var ama ya mesela Mete şöyle düşün. Sen hiç pazar yeri linkini outdoor reklam çalışması yapan bir marka gördün mü abi?
Yok.
Ama kendi markasını yani yaşar nokta com yapıyorum ama Meteyol slash Yaşar Store güvenilir <laughs> mavi tik.
Tabii yapıyorlar. Evet. Doğru.
Böyle bir şey, yani böyle bir linke bir reklam ben görmedim açıkçası.
Nokta H T M L. <laughs> Yok. Doğru. Doğru abi. O zaman abi özetleyecek olursak hani ikisinin de artıları eksileri var. Hani burada şunu yapın bunu yapın diyemeyiz. Hani bu şeyde bu mu şu mu da bir şey seçemeyiz.
Hı hı.
O zaman buna direkt ilişki yönetimi diyebilir miyiz abi?
Ya Mete bak ben şöyle şöyle özetleyelim bence.
Hı hı.
Biz mesela şimdi pazar yerinin artısı eksi düşünelim. Ben şimdi yeni başlayan birisiyim.
Tamam.
Marka adım vesaire bilinmiyor mesela, tamam mı? Ben örnek veriyorum havlu üreten bir üreticiyim.
Hı hı.
Ben ilk başta pazar yerinde başlayabilirim. Pazar yerinde bir kendi dükkanımı açıp aslında yani ürünlerimi koyup sadece ürün koyuyorum.
Hı hı.
Açıklamaları yazıyorum ve başka herhangi bir şey yok. O benim pazarlamamı, şunumu, bunumu, her şeyimi yapıyor.
Her şeyini yapıyor.
Ben orada bir en azından e-ticareti hem öğrenmiş oluyorum hem kendi markamı duyurmuş oluyorum.
Sen sadece ürüne odaklanıyorsun. Aynen.
İşte Yaşar havluları diyelim bu tarafta, tamam mı?
Hı hı.
Sonrasında abi burada elde ettiğim bilinirlikle, burada elde ettiğim ciroyla, mesela kazancımla vesaire falan aslında kendi yerimi açmaya, hani bu böyle.
Hmm.
Yani bir berber çırak olarak girdiği bir berberden nasıl çıkar abi? Kendi dükkanını açarak çıkar.
Kendi dükkanı açarak çıkması gerekir.
Tabii. Ha, ama şu aynı sokağı açmasın. Tabii internette de aynı sokak olmamış oluyor. Yani Meteyol başka bir şey alemde.
Ya evet tabii. Hepsinin farklı şeyleri var.
O da mesela kendisi işte Yaşar Havluları diyelim. Yaşar Havluları nokta com diye ben açtım havlumu.
Hı hı.
Site açılışına özel palyaçomu getirttim.
Hı hı.
İşte hava basan şeyimi getirttim. Müzik işte Orkçu Fevzi'yi getirttim.
Hı hı.
Site, sitenin önünde jonglör getirdim, oynatıyorum abi. Yani bugün şey, açılış.
Açılış. Freak Show.
<laughs> Aynen ya, sitemizin açılışı var.
Aynen.
Bu şekilde bir açılış da yaptım siteme. Ondan sonra ne bileyim buradan işte mağazayı işte gece on ikide açtım. Kepenklerin arasından girdi millet, almaya çalıştı.
Aynen.
Havluyla birbirine böyle <laughs> havluyla kesmeye çalışıyor birbirini falan. Böyle şeyler. Baktığın zaman kendi yerim.
Tabii bu sefer işin içerisinde de işte abi dükkan kirası giriyor. İşte işini büyütmek için farklı reklam pazarlama faaliyetleri giriyor.
Tamam.
İşte S G K'sı, stopajı, şusu busu giriyor.
Evet.
Bu sefer de adam diyor ki ya acaba bunlarla uğraşmayıp biz işte Meteor'da devam etseydik diyebilir.
Tamam, Meteyol bugün senden yüzde yirmi alıyor. Yarın yüzde otuz alıyor. Yarın yüzde kırk alıyor.
Tabii alabilir. O tamamen adamın şeyinde.
Kendi datası abi.
Ha, doğru diyorsun.
Yani sen bu sefer ben mesela mailing yapacağım benim kullanıcılarıma. Ey Meteyol, sen bana kullanıcılarımı ver de ben bir mailing yapayım.
Evet. Para.
Yapabilir misin?
Para istiyor.
Abi sıkıntı.
Evet. Ya işte ikisinin de gerçekten artısı eksisi ilişki yönetimi abi.
Yani sürekli ona bağlısın.
Hani orası da olmak zorunda.
Hı hı. Evet.
Hatta ilk başta hiç bilinmeyen bir markaysan kesinlikle olmak zorunda.
Evet.
Hepsi olmak zorunda ondan sonra. Ama kendi sitende çünkü kimse bir işletme kurarken ben yarın kapatacağım diye kurmaz. Kurar.
Tabii.
Yolda daha da büyütmeye çalışır. Hani o büyütme aşamasında da dediğin gibi abi kesinlikle kendi şeyini, datanı elinde tutman, kendini büyütmen daha önemli yani.
Ya bir de şöyle bir örnek vereceğim Mete. Mesela şirkette sonuçta kendi araçlarımız da var. Sahip olduğumuz araçlar. Kiralık araçlar da var.
Kiralama da var. Aynen.
Yani ikisini belli bir dengede tutman lazım.
İkisini dengede tutmak gerekiyor.
Ya bu tarafta.
İşte bu da öyle mesela hani full atıyorum o pazar yerine güvenip de bir şey yaparsan yarın gün pazar yeri bir yerden gol yediği zaman sen de çok büyük gol yersin.
Hı hı. Tabii. Bir örnek daha vereyim mi?
Atıyorum ver abi lütfen.
Bir evde de mesela kendin yemek yapıyorsun ama dışarıda da yiyorsun.
Dışarıdan söylüyorum.
Sürekli dışarıdan yiyor musun abi?
Yok.
İşte o pazar yeri. Sürekli evde yaptığın zaman peki?
Sürekli evde de yemiyorum doğru.
Yemiyorsun abi.
Aynen.
Ama onun bir dengesi var.
Hı hı.
Gibi.
O zaman ara sıra da, <laughs> ara sıra da dışarı restorana gidiyoruz.
Bir örnek daha vereyim.
O da Amazon mu oluyor? <laughs>
<laughs> Ya Amazon bambaşka bir şey ya.
O çok başka bir şey evet.
Bu arada bak hiçbirinde isim vermedik, Amazon'da isim verdik.
Çünkü o Amazon. Amazon eşittir pazar yeri. Pazar yeri eşittir Amazon.
Ama mesela Amazon normalde bir orman. Amazon ormanları. <laughs>
<laughs> O zaman bir Bu mu Şu mu'nun daha sonuna gelirken abi özet geçecek olursak e, tek kelimede ne özetlersin?
Hı hı. Evet. Evet. Tek kelimede ne biliyor musun? Pazar yerleri nargiledir. E, bak pazar yerleri nargiledir.
<laughs>
Normal aldığımız nefesse hava bizim, yani atmosferimiz <laughs> bizim kendi web sitemizdir. Bunu unutma Mete.
Evet, tek kelimede güzel özetledin ama tek cümlede.
Tek cümlede özetledim.
<laughs> Güzel özetledin.
Tek kelimeyle nasıl özetle? Sen özetle abi tek kelimeyle.
Zor. İlişki.
İlişki mi?
İlişki abi. Bu bir ilişkidir abi. İlişki yönetimidir. Ya sen çünkü bir trendde olan bir siteyle <laughs> ve her şeyin bir arada olduğu bir siteyle <laughs>
Aa. <laughs> Ya peki ya sen Amazon'un ismini veriyorsun da neden trenle başlayan bir sitenin ismi var?
Tamam. Ya Amazon, Trendyol, N on bir hepsi orada. Hani bunlarla ya da işte ne bileyim pazarlama vesaire.
Evet.
Bunların hepsiyle yaptığı şey ilişki yönetimi. Çünkü onun da bir arayüzü var. Hatta bunların hepsini bir arada tuttuğum bir arayüz de var abi.
Evet. Hı hı.
Bu bir ilişki yöntemi. Hangi ürünü vereceksin, hangisini çıkacaksın, rakip ne yapıyor, rakibin fiyat trendi skalası nedir?
Hmm.
Bunların hepsini takip ediyorsun. Bence bu bir ilişki. Kendi sitende de ilişkiye giriyorsun.
Ama böyle ne kadar satıldığı falan da biliniyor mesela.
Yeri geliyor.
Atıyorum işte diyor ya on yorumum varsa yüz tane satmıştır.
Evet.
Yani bire on gibi bir oran diyorlar ya mesela.
Gibi. Evet abi doğru diyorsun. Doğru. O yüzden ilişki yönetimi diyorum. Hani bunların hepsinin aslında ikimiz de aynı fikirdeyiz herhalde. Hani belli bir seviyede standartta gitmesi gerekiyor.
O zaman ben de tek kelimeyle sen ilişki diyorsan ben de çelişki diyorum.
Çelişki. <laughs> Tabii sonuçta sürekli bir çelişkidesin lan.
Evet.
Acaba mı falan.
Aa, acaba mı? Lan pazar yerine mi atsak? Ya Storebiz pazar yerine mi açsak? Kendi sitemize mi açsak? Ne yapsak?
Aynen.
Ya bu şey olur. Ya ikisi beraber olsun arkadaşlar.
Aynen.
Yani ben çorba içerken yanımda turşum da olsun, ekmeğim de olsun.
Yoğurdunuz da olsun.
Yoğurdum da olsun.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs> Yolunuz açık olsun.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Sevgiler.
Hoşça kalın.